AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen yayınımızda. Sayın Şen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hoş bulduk.
Özellikle teşekkür ediyorum medyaya, sizlere, bizi yalnız bırakmadığınız için.
Estağfurullah, her zaman ilk evvela tabii ki vazifemiz olduğu için, kamu bilgilendirmek bizim esas görevimiz olduğu için.
Eyvallah.
İkincisi de halk yararına yapılan, ülkemizi ilgilendiren ne konu varsa bizler elbette ki kameralarımızla, ekibimizle oradayız. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Nazik teşekkürünüz için diyelim. Şimdi 48 aday daha açıklandı bugün Sayın Şen.
Evet.
26 aday da İstanbul'da açıklanmıştı ve geri kalan adaylar da ilçe başkan adayları da ay sonuna kadar tamamlanacak ve seçim beyannamesinin açıklanmasıyla birlikte, okunmasıyla birlikte bir organizasyonla birlikte aslında, öyle değil mi?
Evet.
Biraz bize bir akışı da anlatın istiyoruz.
Yani
O akışla birlikte süreç başlayacak.
şöyle zaten devam ediyor. Yani çokça ilçe var malum Türkiye'de.
Hı hı.
1000'e yakın ilçe var.
Tabii.
Öncelikle hafta sonu İstanbul'da bir açıklama yapılacak. Daha sonra bazılarına Cumhurbaşkanımız gidecek, bazılarına bizleri gönderecek. Çeşitli illerde ilçe belediye başkan adaylarımızı açıklayacağız. O sırada ayın 30'unda beyanname açıklama toplantımız var. Beyannamemiz aslında hazır.
Hı hı.
Son okumaları da yapıldı. Ama biz zamanımız olursa şöyle yaparız. Bitiririz, son okumaları yaparız.
Hı hı.
Birkaç gün demlenmeye bırakırız. Bu şeydir, yani kitap yazan, makale yazan, zamanını iyi planlayan yazarların yaptığı da bir şeydir. Bu bir demlenmeye bırakırlar.
Hani son anda bir akla bir şey gelirse diye mi eklenecek, çıkarılacak bir şey olursa.
Evet. Yani şu an demlenme sırası. Yoksa beyannamemiz bitti. Bu açıklamalar da yapılacak ve seçim aslında yani biz seçimi İstanbul'da başlattık da daha somut bir başlangıç olacak ayın 30 itibariyle ve devam eden haftalarda da inşallah yüksek nitelikli güzel bir kampanya ile de bu seçimi alacağız.
Hı hı. Evet, zorlu bir süreç. Az önce konuklarımızla da Sayın Ahmet Demir'le de bunu konuşmuştuk. 2019 seçimlerine şöyle bir gittik aslında. 2019 seçimlerinde 11 Büyükşehir Belediyesi'ni AK Parti CHP'ye bırakmıştı. 15 Büyükşehir kendisinde kalmıştı ve o zaman Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları üzerinden konuştuk. Dedi ki biz önümüze bakacağız ve halkımızın neden bizi seçmediğinin sebeplerini araştıracağız, bulacağız ve bir sonraki seçime halkımızın karşısına daha güçlü çıkacağız. Neleri eksik yaptık, neleri yanlış yaptık, bunları düzelteceğiz, çıkacağız demişti. Şimdi o 5 yıllık süreç yeniden geldi. 2019 seçimlerinde yapılanlar elbette ki hata olarak gördüğü, Cumhurbaşkanı'nın hata olarak gördüğü konular mutlaka masaya geldi Sayın Şen.
Doğru. Doğru.
O yüzden de daha böyle bir sıkı bir çalışmanın içinden siz partililer de, çünkü Cumhurbaşkanı da bu anlamda çok titiz çalıştı.
Biraz
Özellikle böyle bir hani parti olarak silkelenip mi hazırlandık yerel seçimlere?
Cansu Hanım, tam olarak böyle oldu. Yani Cumhurbaşkanımızın orada dediği, halkımız mealen söylüyorum, yani biz neyimizi beğenmedi, nereleri eksik gördü, biz onlara bakacağız, çalışacağız dediği şeyleri yaptık.
Hı hı.
Mesela ben o zaman bu görevde değildim, sivil bir vatandaştım İstanbul'da.
Hı hı.
Birkaç arkadaşımla birlikte inanın 3 tane rapor ben yazdım sadece.
<laughs>
Her taraftan rapor istedi genel merkez.
Neden kaybedildiğine dair.
Evet, yani bu seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz? AK Parti nerede yanlış yaptı, nerede doğru yaptı? Diğer partiler nerede yanlış yaptı, nerede doğru yaptı? Seçmen ne dedi, niye öyle dedi? Bütün bunları 2019 yılı boyunca diyeyim, çalıştı AK Parti.
Hı hı.
2020'de devam etti bu. Mesela benim o dediğim raporların üçüncüsü 2020 yılına aittir. Ve onlarca kurumdan ve onlarca bağımsız kişiden toplamda yüzlerce rapor aldı. Bunları oturdu, tartıştı. Mesela ben davet edildim buraya strateji heyetinde. Oturduk, çalıştık arkadaşlarla.
Hı hı.
Yani bizim rapor üzerine ya da diğer şeyler üzerine çalıştık, çalıştık, çalıştık. Şimdi gördüğümüz şu. Bir kısım hatalar insan ister istemez yapıyor. Siyaset süreci biraz hızlı bir süreç ve zemini biraz kaygan. İnsan ister istemez hata yapıyor. Ama majör hatalar yapmamak lazım.
Hı hı.
Majör hatalar yapmamak lazım. Minör hata, küçük hata herkeste her zaman olur. Majör hatalar yapmıyorsanız seçmen öbürlerine bakmıyor zaten. Demek ki biz bazı hatalar yapmışız o zaman.
Hı hı.
Hatalar yapmışız ki seçmen de halkımıza demiş ki şöyle olacak. Biz de demişiz ki önce onu dedik baş üstüne. Ya bunu diyebilmek gerekir baş üstüne. Seçmen böyle mi diyor? Siyasetin patronu kimdir? Genel başkanlar mı? Hayır, seçmendir. Seçmen yani patron dedi mi ki ben böyle düşünüyorum, tamam eyvallah. Ben de bana kızdığın yerleri bu 5 senede oturacağım, çalışacağım ve halledeceğim.
Hı hı.
Ve yeniden karşına çıkacağım ve o hataları yapmayacağım. Düzeltmiş bir şekilde çıkacağım. Şimdi gördüğünüz üzere Önceki hafta İstanbul'da yaptığımız aday açıklaması yüksek düzeyli bir olumlu hava yarattı. İyi bir hava oluştu.
Hı hı.
Bu önemli. Rüzgar oluşturabilmek siyasette en önemli şeylerden bir tanesidir. Çünkü heyecanı o besler.
Hı hı.
Seçmende bir heyecan vardır ama siyasetin de siyaset dünyasında onu bir şeyle beslemesi lazım. O da oluşturduğu rüzgarla olur. Yani seçmenin yelkenine rüzgar üflemek gerekir. Bunu önceki hafta başlattık. Bu Anadolu'ya dalga dalga yayıldı. Ve biz Anadolu'da İstanbul'un etkisini, İstanbul'da da Anadolu'nun etkisini görüyoruz. Karşılıklı bir etkileşim var. Birbirini besliyorlar.
Hı hı.
Biz de bu ilişkiyi beslemeye çalışıyoruz. İstanbul öyle bir yer ki Anadolu'nun her yerinden orada insan var.
Evet, çok doğru.
Bu insanlar aynı zamanda yazları, tatilleri, işte köydeki iş zamanları ve benzeri zamanlarda da tekrar memleketlerine dönüyorlar. Yani İstanbul'da Anadolu ve Trakya şöyle bir şey.
Kozmopolit bir şehir. Evet, her yerden insan var.
Şöyle sürekli dönen bir evet şehir ve biz bunu biliyoruz.
Sürekli dönüyor.
O yüzden işi İstanbul'dan başlattık.
Hı hı.
Bu ray çalışsın diye ve bunu çalıştırmayı başardık. Biz bunun etkilerini Anadolu'dan görüyoruz. Bize gelen telefonlardan, bize gelen mesajlardan ve bizim yaptırdığımız anketlerden, bilimsel araştırmalardan halkın görüşlerini alıyoruz ve bakıyoruz olmuş, olmuş, olmuş. Sanırım bana katılacaksınızdır.
Evet, gerçekten
Bu seçimi alacağız derken bir Trabzon olarak ben şöyle söylüyorum. Trabzon milletvekili olarak bu maçı alacağız uşaklar diye ifade ediyorum onu. Önceki seçimde de öyle demiştik. Bu maçı alacağız uşaklar demiştim. Bu maçı aldık, o maçı aldık. Şimdi bu maçı alacağız inşallah.
İnşallah.
İyi oynayacağız.
Yani bir nevi 2019'un telafi seçimi de diyebiliriz AK Parti açısından.
Gibi seçmen şöyle, çünkü biz araştırmalarda onları görüyoruz. Bir kısım seçmenin önceki seçimde bazı şehirlerde verdikleri oylardan memnun değil, çünkü karşında bir hizmet görmemişler.
Hı hı.
İşte İstanbul'da daha iyi bir ulaşım görmek yerine yollarda yanan otobüsler görüyorsunuz. Daha iyi bir ulaşım yerine yeni metro hatları planlaması ve uygulaması yerine daha önce açılmış, yapılmış, bitirilmiş, açılışı yapılmış metro hattının açılışını yaptığını görüyor İstanbul'da. Ve Ankara'da hiçbir şey görmüyor.
Evet.
Bu böyle bir şey. Ama o diğer partilerin onlar yaptıkları bizi çok ilgilendirmiyor aslında.
Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
Biz kendi işimize, kendi yolumuza bakacağız. Bunları böyle işte ayaküstü söylüyorum yani.
Hı hı. Çünkü onların cephesinde de aslında işler çok umdukları gibi gitmiyor. İttifaklar cephesindeki dağılmalar, İYİ Parti ile CHP'nin arasında yaşanan kopmalar ve CHP'nin resmi olarak DEM Parti ile ittifakını açıklaması aslında orada da işlerin bir sarpa sardığını gösteriyor.
Şimdi yani şöyle bir şey var Cansu Hanım. Net mesela Meral Hanım'ın bu çıkışları çok haklı çıkışlar, isabetli çıkışlar. Benim ricam bunun devam etmesi. Yani bu sözler doğruysa, bu tavır doğruysa ben gelecek hafta ve gelecek ay ve gelecek sene de aynı tavrı görmek isterim. Tutarlılık açısından.
Hı hı.
Niye böyle söylüyorum? Çünkü niye isabetli söylüyor diyorum Sayın Akşener için? Çünkü net bir sıralama var. PKK'nın içerisine Marksist-Leninist bir örgüt terör örgütü olan PKK'nın içerisinde Amerika kaçmış.
Hı hı.
DEM Parti'nin içerisine PKK kaçmış. <laughs> CHP'nin içerisine DEM Parti kaçmış. İYİ Parti ne yapsın? Yani vatansever, evet tabii ki, tabii en başta yapmaması gerekiyordu da kendi kararlarıdır.
Aslında belki çok daha erken yapması gereken hamleyi çok sonra.
Kimse karışamaz. Siyasi parti kendi kararını kendisi verir. Ama görüyoruz ki o işler öyle değilmiş. Ülkenin geleceği söz konusu, güvenliği söz konusu, ulusal güvenlik söz konusu ve siz bunu bile bile seçim ittifakı yapıyorsunuz. Olmaz. Silahı bıraktırmak için onunla birlikte çalışabilirsiniz. Bizim daha önce yaptığımız gibi. Ama bırakmıyorsa da o zaman Cumhurbaşkanımız ya da işte yetkililer demişti, ya silahları gömün ya da birileri sizi silahlarınızla birlikte gömer diye. Niye Türkiye'yi, ülkeyi bu hale getiriyorsunuz ki? Ondan sonra askerimiz şehit oluyor, askerler hayatını kaybetti diye açıklama yapıyorsunuz utanmadan. Asker yemek yerken mi, boğazına bir şey mi kaçtı da vefat etti? Şehit o, şehit. Bir kere şehitin arkasından öyle konuşulmaz. Bunu diyemeyecek kadar bu ülkeyle, bu ülkenin değerleriyle, bu ülkenin topraklarıyla bir bağınız yoksa kusura bakmayın. Orada da aynı şekilde CHP, sen de kusura bakma. Yani sen böyle bir vatan söz konusu olduğunda, gelecek, istikbal, istiklal, güvenlik söz konusu olduğunda tavrını koyamıyorsan kusura bakma. İşte Meral Akşener hanımefendinin dediği şey de tam bu. Ben bunu destekliyorum ama devamını bekliyorum bir Türk vatandaşı olarak, bir siyasetçi olarak değil.
Evet.
Şuradaki bir Türk vatandaşı olarak bunu bekliyorum. Gelecek haftada aynı şeyler, aynı tavır, gelecek ay, gelecek sene ve gelecek yüzyılda. Tabii ki o zamana kadar inşallah öyle bir bela kalmayacak da.
<laughs> Peki, halk hiç kimsenin yaptığını yapmadığını yanına koymuyor.
Kesin.
Sandıkta mutlaka cevabını veriyor. O yüzden ülkemize, milletimize bu seçimlerin evet hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.
O yüzden kararı başımızın üstünde her zaman. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyoruz. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Trabzon Milletvekili Mustafa Şen konuğumuzdu.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
İyi yayınlar.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık efendim.